Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda yüzde kar zarar problemleri sayfa 213-214'teyiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Bir ürün %20 karla 180 TL'ye, başka bir ürün %20 zararla yine 180 TL'ye satılıyor. Buna göre bu iki satış sonucunda satıcının kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Bu bizim birinci ürünümüz olsun. Bu da bizim ikinci ürünümüz olsun. Birincinin alış fiyatını geldik 100x yazdık. Bu bizim alış fiyatımız. Satarken ne yapıyormuş bunu? %20 karla satıyormuş. O zaman 100x'in %20'sini hesaplarsanız zaten 20x yapacak. Kar olduğu için satış fiyatımız buradan 120x geldi. Neye eşitmiş? Bu ifade 180'e eşitmiş. 120 ve 180 60'a sadeleşir. Burada 2x kaldı. Burada 3 kaldı. X dediğin değer buradan 3 bölü 2 geldi. 3 bölü 2 gelip buradaki alış fiyatını da yerine yazdığın zaman 100 çarpı 3 bölü 2 300 bölü 2'den 150 çıktı. Şu an 150 TL'ye aldım. Kaça sattım tabii ki? 180 TL'ye sattım. 30 TL neyim var? Tabii ki kar durumum var. Şimdi bunu yazdık. Şimdi geldik ikinci ürüne güzel insanlar. Yine alışa bu sefer 100Y diyelim. Sonra ne yaptık? Bunu satarken %20 zararla sattık. O zaman 20Y ne yapacağız? İndirim yapacağız. Satış fiyatımız o zaman 80Y geldi güzel insanlar. Bu da yine 180 eşitmiş. Burada dikkat ettiyseniz sıfırlar birbirini götürdü. 8y eşittir 18 ise buradan 4y eşittir 9. Aradığın y değeri 9 bölü 4 geldi. Şimdi %9 bölü 4'ü çarptığın zaman 100 çarpı 9 bölü 4 hemen şurası 25 yapar. 25 ile 9'un çarpımında 225 yaptım. Şimdi 225'e aldığım bir ürünü 180 TL'ye satarsan o zaman ne yapıyorsun burada? Şu an 45 TL zararım var. Toplam kar zarar durumuna bak demiş. 30 karın 45 zararın varsa 15 zararın vardır. Cevabı ne gelir? Tabii ki B şıkkı gelir. Geçtik ikinci sorumuza. Bir miktar ürünün 2 bölü 5'i defoludur. Sağlam ürünler %30 karla, defolu ürünler %10 zararla satıyor. Şimdi bizim 5 tane ürünümüz var arkadaşlar. 5 tane ürün. Çünkü niye 2 bölü 5 dediği için ve her bir üründe 10 TL olsun. Şimdi normalde bizim alış fiyatımız ne olacak güzel insanlar? Tabii ki 50 TL olacak. Yani 5 tane ürünü 10 TL'den ben 50 TL alırım. Şimdi bunların 2 bölü 5'i defoluymuş. O zaman 5 çarpı 2 bölü 5'ten 2 tanesi tabii ki defolu. Geldik şöyle defolu yazdık. Ve o zaman buradan çıkan sonuç 3 tanesi de ne olacak? Tabii ki sağlam ürün gelecek. Biz şimdi sağlamları %30 karla satıyormuşuz. O zaman 10 TL'nin %30'u ne yapar tabii ki? Hemen şu sıfırlar birbirini götürürse 3 TL olur. 3 TL kar eklersek 13 TL'ye satmış oluruz.
Peki buradaki ürünleri de %10 zararla satıyoruz. O zaman 10 çarpı 10 bölü 100'den yani 1 TL zararına satacağız. 9 TL'ye satacağız. O zaman gelin şuraya satış fiyatını yazalım canlarım. Dikkat! 9 çarpı 2'den 18 TL defolu ürünlerin kazandığımız parası. 13 çarpı 3 39 TL de sağlam ürünlerden kazandığımız para. Topladığın zaman burası ne geldi? 57 geldi. O zaman satışın ne oldu? 57 TL oldu. Bak 50 TL'lik üründe kaç lira kar yaptın? 50 TL'lik üründe 7 TL karın var. O zaman yüzde karın kaçtır diye sormuş. Oranlarsak hemen 2 katına çıkmış. 2 katına çıkacağı için x eşittir buradan 14. Cevabımız ne gelecek? B şıkkı çıkacak güzel insanlar. Geçtik 3. sorumuza. Bir satıcı etiket fiyatlarında %20 indirim yaptıktan sonra satış miktarında %20 artma olmuştur. Mesela biz 10 TL'ye ürünü satalım ve 10 tane ürün satalım bir günde, tamam mı? Şimdi biz bunlara ne yapıyoruz? İndirim yapıyoruz. Yüzde kaç indirim yapıyoruz? %20. Normalde bizim kasamıza giren para, unutmayın, 100 TL. Bak kasamıza giren para 100 TL. Şimdi bu ürünlere %20 indirim yaptığımız zaman 10 çarpı 20 bölü 100'den yani 2 TL indirim yapacağız. O zaman benim satış fiyatım ne olacak? 8 TL oldu. Şimdi buradaki satış miktarında ne yapıyormuş? %20 artma oluyormuş. O zaman yine onun %20'si 2 olacağı için bu sefer 2 tane artış olacak. Yani 12 tane ürün yapacağız. Peki o zaman şu an kasana giren para ne oldu? 96 TL oldu mu? Oldu. Bak 100'den kaça düştü? 96'ya düştü. Demek ki %4 azaldı. Yani olayımız bu şekilde. Cevabımız B şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik hemen dördüncü sorumuza. Bir sütçü litresini 24 TL'ye aldığı sütün her 4 litresine 1 litre su katıp elde ettiği karışımın litresini 28.8 TL'den satıyor. Buna göre suya para ödemeyen sütçünün bu satış sonucunda karı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz 24 TL'ye ne yapıyoruz? Sütü alıyoruz, tamam mı? Litresini 24 TL'ye alıyoruz. O zaman normalde bunun alış fiyatını bulalım hemen sizinle. Alış fiyatı toplamda 4 litre aldığı için 24 çarpı 4'ten 96 TL'ye bu ürünü alıyor. Şimdi satarken 28.8 TL'den satıyor fakat burada satarken artık 4 litre satmıyor. Çünkü her 4 litreye 1 litre de su katıyor. O zaman bu sefer burası 28,8 çarpı 5 yaptı. Peki burası ne yapar güzel insanlar? 288 çarpı 5 bölü 10 yapar. Bununla bu gider 2. 288 2'ye bölünürse 144 TL'ye satılır. Şimdi burada suya para ödemeyen sütçünün bu satış sonucunda karı yüzde kaçtır? Sen bu ürünü kaça mal ettin? 96 TL'ye mal ettin. Kaça sattın? 144'e sattın.
96 TL'lik bir üründe ne yapıyorsun o zaman? 48 TL karım var. Bizden istenen şey yüzde kaçtır? O zaman yüzde x dedik. Dikkat, 2 katına çıkmış. 2 katına çıktığı için x buradan kaç geldi? 50 geldi. Cevabımız C şıkkı çıktı. Tekrar söylüyorum. Alış fiyatım 96 TL, satış fiyatım 144 TL. Suya para vermiyor. O zaman 96 TL'lik bir üründe 48 TL karı varsa 100 TL'lik bir üründe karı kaçtır? Cevabımız 50 geldi. Geçtik 5. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Tanesi 4 TL'den alınan 80 tane bardağın 1/5'i taşıma sırasında kırılmıştır. Gelin önce maliyetini bir bulalım. Maliyet neymiş canlarım? Tabii ki 4 TL'den bardakları alıyoruz. Toplam 80 tane bardağım var. 320 TL benim maliyetim var. Bunların 1/5'i taşıma esnasında kırılmış. O zaman 1/5'ini hemen hesaplayalım 80'in. Ne yapacak burası? 16 tane. Kırıldı yazdık. Peki bizim toplam kaç bardağımız kaldı? 80'den 16'yı çıkarttığın zaman 64 tane bardağım var. Peki kalan bardakların tanesi 6 TL'den satılmıştır. O zaman hemen hesaplayalım. 64 çarpı 6'ya baktığın zaman 6 kere 4 24. Elde var 2. O zaman 6 kere 6 36, 2 de elde 384. Buna göre satışın sonunda elde edilen kar oranı yüzde kaçtır? Sen 320 TL'ye aldığın bir ürünü kaça sattın güzel insan? 384 TL'ye sattın. Peki karın kaç? Hemen karımı yazayım. Tabii ki 64 TL karım var. 320'de 64 karın varsa tabii ki yüzde kaçtır diyeceğiz. Hemen buna bakacağız. 5 katı, 5 katı olduğu için x eşittir buradan %20 karın vardır. Cevabın E şıkkı geldi. Geçtik 6. sorumuza. Yaş üzüm kuruduğunda ağırlığının 2/5'ini kaybediyor. Kilosu 24 TL'den alınan yaş üzüm kurutulup kilosu 48 TL'den satılırsa yüzde kaç kar elde edilir? Şimdi size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki biz gittik işte bir toptancıdan 10 TL'den 2 tane bardak aldık. 10 TL'den 2 tane bardak aldık. Şimdi bizim maliyetimiz ne oldu tabii ki? 20 TL oldu. Burayı herkes anlamıştır. Şimdi geldik bu bardakların taşıma esnasında bir tanesini kırdık, bir tane bardak kaldı. Sen bir tane bardaktan zarar etmemek istiyorsan ne yapman lazım? Tabii ki bunu 20 TL'ye satman lazım ki yine kasana 20 TL koyabilesin. Şimdi sen burada 10 TL'den 20 TL'ye çıkarttın diye kar elde etmezsin bak. Çok güzel bir şeydir. Bak burada tekrar anlatalım. 10 TL'den 2 tane bardak aldım. O zaman toplam ürünüm ne oldu? 20 TL'ye ben bunu almış oldum. Taşıma esnasında birini kırdım, bir tane bardak kaldı. O zaman sen bunu 20 TL'den satman lazım ki zarar etmeyesin. Ama öğrenci, yeni başlayan bir öğrenci şunu söylüyor. Diyor ki hocam biz 10'dan 20'ye çıkarttık işte kar elde ettik. Hayır, sen şu an 10'dan 20'ye çıkararak kar zarar etmek istemiyorsun. O durumu yakalıyorsun. Yani şu an ne? 50-50. Ama sen burada 21 TL'ye satarsan kar elde edersin. 22 TL'ye satarsan kar elde edersin.
23'e satarsan kar elde edersin. Ama 20'ye sattığın an ne kar vardır ne zarar vardır. Şimdi gelin biz bu tip soruları nasıl yapacağız onu size detaylı bir şekilde anlatalım. Bizim yaş üzüm kuruduğunda ağırlığın 2/5'ini kaybediyor. O zaman 5 kiloluk bir üzümümüz var. Bu üzüm tabii ki yaş üzüm. Ve bunun yaş üzümün satış fiyatı da ne güzel insanlar? 24 TL'ymiş. O zaman maliyetimiz ne olur? Maliyeti geldik şöyle yazdık. Tabii ki 120 TL maliyetim var. Şimdi geldim buraya güzel insanlar. Dikkat! Bu üzüm kuruduğunda ağırlığının 2/5'ini kaybediyor. O zaman 5 çarpı 2 bölü 5'ten burada 2 kilo ne olacak? Tabii ki gidecek. O zaman 3 kilogram üzüm kalacak. Peki biz kuru üzümlerin satış fiyatını ne yapacağız? Önce bunu arıyoruz. Tabii ki maliyet 120 ya. 3 çarpı x eşittir 120 ise x buradan kaç geldi? 40 geldi. Şu an senin burada yazdığın 40 ne biliyor musun? Aynı şuradaki 20 gibi. Yani sen 24'ten 40'a çıkardığın zaman kar etmiyorsun. Sadece şu kaybettiğin 2 kilogramlık firenin fiyatını karşılamaya çalışıyorsun. O zaman biz 40 liraya sattığımız zaman bu üründen kar ve zarar etmeyiz. Yani nötr durumdayız. Şimdi burada ne yazmış? Diyor ki 48'den satarsan kaç lira karın olur yüzde olarak. O zaman 40 değil de 48'e sattığım zaman ne kadarlık karım oluyor? 8 karım oluyor. 40'ta 8 karım varsa yüzde kaçtır diyeceğiz. Soruyu bitireceğiz. İçler dışlardan 800 eşittir 40x. Aradığın x değeri kaç geldi? 20 geldi. Cevap B şıkkı oldu. Buradaki en kilit yer burası. Sen maliyeti buluyorsun. Maliyeti bulduktan sonra kuru üzüm 3 kiloya düştüğü için 40 TL'den satarsan kar ve zarar yok. Ama diyor ki 48'den satarsan ne olur? Tabii ki %20 kar olur. Mesela şöyle yapalım arkadaşlar. 48'den değil de 36 TL'den satsaydık ne olurdu? 36 TL'den. O zaman normalde şu an kuru üzümün satış fiyatının 40 olması lazım ki kar ve zarar olmasın. Ama bu 36'dan sattığı zaman ne kadar zararı var? Tabii ki 4 zararı var. O zaman 40'ta 4 zararı varsa yüzde kaçtır? 10 katı 10 katı olduğu için %10 tabii ki ne olacaktı? 36'dan satsaydık zarar olacaktı. Sakın ama sakın ya kilosu 24 iken 36'ya çıkarttığımızda kar elde ederiz demeyin. Bak işte zarar ettik mi? Ettik. Geçtik hemen 7. sorumuza. Burada ne var? Enflasyon oranının %30 olduğu bir ülkede bir işçinin maaşına yıl sonunda %56 zam yapılıyor. Buna göre yıl sonunda işçinin reel maaş artışı yüzde kaçtır? Şimdi arkadaşlar diyelim ki enflasyon ne demek? Bizim bir tane televizyonumuz var. Bu televizyon 100 TL. İşçinin maaşı da güzel insanlar kaç TL olsun? 100 TL olsun. Normalde ben bir tane maaşıma gidip bir tane televizyon alabiliyorum. Ama enflasyon demek o fiyatı artırmak demektir. Yani enflasyonun %30 olduğu bir ülkede bu televizyonun fiyatı bir sonraki sene 130 TL olacak.
İşçinin maaşına da yıl sonunda %56 zam yapılıyorsa o zaman ne olacak? 156 TL maaş olacak. Peki işçinin reel maaş artışı, normalde biz %56 arttı diyoruz ama işçinin maaşı %56 artmadı. Niye? Çünkü senin alacağın ürünlerin fiyatları da arttı. O zaman 130'da 26 arttıysa, bak 130'da 26 arttıysa yüzde kaç artmıştır? Bunu bulmaya çalışacağız. Güzel insanlar, hemen şöyle yapalım. Kaç katı? 5 katı. O zaman 5 katı x ise 100 ise x dediğin değer buradan ne geldi? 20. Demek ki normalde bu işçinin maaşı %20 artmış. Buradaki mantık budur. Tekrar söylüyorum. Bir televizyonumuz var 100 TL. Bir tane maaşımız var 100 TL. Bir maaşa bir televizyon alabiliyoruz. Ama işçinin maaşına %56 zam yapıldı. Burası 156 oldu. Buraya ise %30 enflasyon var dedik. Televizyonun fiyatı da 130'a çıktı. Normalde bu arkadaşın maaşı %56 artmadı reelde. Niye? Gidip bir ürünü aldığın zaman direkt bak 56 TL artmıyor. Kaç TL artıyor? 26 TL artmış. O zaman 130'da 26 ise yüzde kaçtır? Cevabın 20 gelir. Sorumuz biter. Geçtik 8. sorumuza. Bir dikdörtgenin uzun kenarı %30 azaltılıp kısa kenarı %20 artırılırsa alanı ilk duruma göre yüzde kaç azalır? Şöyle yapın arkadaşlar. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 10 olsun, uzun kenarı 10 olsun. Ya hocam 10'a 10 normalde kare değil mi? Onlara takılmayın siz. Sonuçta burada dikdörtgenin kenarına geldim 10 santim yazdım. Buraya gelip 100 santim de yazabilirim ama işleri büyütürsün. Amaç ne? Tabii ki kolay sayılarla uğraşmak. Peki bu dikdörtgenin uzun kenarı %30 azaltılıyormuş. 10 çarpı 30 bölü 100'den ne yapacak şu an? Burası tabii ki 3 azalacak. O zaman 3 azaldı diyelim. Yani dikdörtgenin kenarı 7 oldu. Şimdi geldik diğer kısa kenarı da %20 artırılırsa 10 çarpı 20 bölü 100'den burası da ne olacak? Tabii ki 2 çıkacak. 2 artar yazalım. Burası da 12 oldu. Şimdi dikdörtgenin alanı ilk duruma göre yüzde kaç azalır? 10 ile 10'u çarptığın zaman şu an bu dikdörtgenin alanı kaç? 100. Peki şu an 12 ile 7'yi çarptığın zaman bu dikdörtgenin alanı kaç? 84. 100'den kaça geldi güzel insanlar? Tabii ki 84'e geldi. Yüzde o zaman kaç azaldı? Bak yüzde direkt 16 azaldı. Cevabımız A şıkkı geldi. Geçtik 9. sorumuza. Aşağıdaki tabloda sayılar, sayıların hesaplanacak yüzdeleri ve elde edilen sonuçlar verilmiştir. Örneğin birinci sütuna göre 80 sayısının %25'i 20'dir. Tamam. Bu tabloya göre A ile B'nin toplamı nedir? Sayımız kaç? 80. Yüzde kaçını almışız? 25. Sonuç 20'ymiş. Sayımız 150. %30'unu alalım. Hemen 150 çarpı 30 bölü 100. Güzel insanlar, sıfırlar birbirini götürdü. Buradan ne geldi? 45. Demek ki A sayısı 45 geldi.
60 sayısının yüzdesini almışsın. Sonuç 24 gelmiş. 60 çarpı B bölü 100 dediğin ifade neye eşitmiş? 24'e. Burada hemen şu 0 bu 0'ı götürdü. 6 ile 24 gitti. 4 kaldı. B bölü 10, çünkü şurada bir 0 var, eşittir 4 ise B buradan kaç geldi? 40. Demek ki burada da %40'ını hesaplamışız. A ile B'nin toplamı 45 artı 40'tan cevabımız 85, yani Denizli gelir. Geçtik 10. sorumuza. Sucuk, sosis, salam ve kaşar peyniri ile bir karışık tost hazırlanmıştır. Aşağıdaki tabloda bu tostun içine koyulan sucuk, sosis, salam ağırlıkları ve salamın ağırlıkça yüzde oranı verilmiştir. Buna göre bu tostun içine konulan kaşar peyniri kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir şey yapalım. 40 gram %20'ymiş, tamam mı? 40 gram %20. O zaman 50 gram ne yapar? Tabii ki %25 yapar. Yani yarısı. Şuraya geldik, %25 yazdık. Peki 30 gram ne yapar o zaman? Tabii ki yarısı olacağı için %15. Çünkü hep yarı oranında gidecek. Burası da ne geldi? %15. O zaman şunları topladığın zaman 20, 25 tane yapar? 45. 15 tane yaptı %60. O zaman burası ne oldu? %40 kaşar peynirinden oluştu. Peki %40 o zaman kaç gram gelecek? Tabii ki 80 gram gelecek. Cevabımız D şıkkı olur. Geçtik 11. sorumuz ve bizim son sorumuza. Alışveriş merkezine giden Esra bir mağazanın vitrinde yukarıdaki yazıları görüyor ve mağazaya giriyor. Esra'nın beğendiği kıyafetin etiketi aşağıdaki gibidir. Esra beğendiği kıyafeti almak için kasada 216 TL ödeme yaptığına göre X kaçtır? Şimdi ilk başta bu ürün 360 TL. Ben bu 360 TL'ye ne yapıyorum arkadaşlar? Etiket fiyatı üzerinden %25 indirim yapıyorum. %25'i ne yapar? 1 bölü 4'ü demektir. Yani 90 TL indirim yaptık. 90 TL indirim yaparsan 360 eksi 90'dan ne olacak? Şu an bu ürünün fiyatı 270 TL olacak. Sonra tekrardan %x daha indirim yapacağız. 270 çarpı x bölü 100 ve bunun sonucu ne olacak? Bu sıfır bu sıfırı götürdü. 27x bölü 10 daha indirim yapacağız. Normal fiyatımız neydi? 270'ti. O zaman 270 eksi 27x bölü 10 dediğin değer 216'ya eşit olacak. Bunu buraya, bunu buraya atarsan 270'ten 216'yı çıkarttın. 27x bölü 10'a eşit. Canlarım şurası ne gelir? Tabii ki 54 geldi. 27x bölü 10. 27 ile 54 gitti. 2. Aradığın x değeri bölü 10 karşıya geçerse 20 olur. Demek ki %20 indirim yapılır. Böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.